Ama bu seçkin olamaz demek değildir.
Hayır, ben iyiyim Damon.
Ne oldu, sen iyi misin?
Evet, iyiyim.
Dinle. Bizim bir grup sarhoş çete çocuğuyla takılmamız gerekmiyor. Bir yere gidip biraz konuşabiliriz.
Geliyorum. Bir dakika, bir dakika. Ay, hoş geldiniz Betüş Hanım.
Ah, hoş bulduk Firuzeciğim.
Sizi ilk defa bu kadar yorgun görüyorum.
Ay, evet çok üşüdüm. Sabah da arabayla çıkmamıştım ya. Yürüyerek döndüm.
Bir taksiye falan binseydiniz.
İşte yanıma hiç para almamışım.
Öyle mi?
<laughs>
Sabah nasıl gittiniz o zaman?
Canım işte sabah yürüyerek gittim dedim ya, araba yoktu. Şimdi de koşarak geldim.
Demin yürüyerek demiştiniz.
Ay Firuzeciğim ne fark eder, lafın gelişi öyle söyledim.
Neyse hadi geçin içeri ısının, kapıda kaldık.
Sen nereye gidiyorsun?
Yukarıda bir işim var, onu yapıp çıkacağım. Geç oldu.
Kesin bu Firuze de peri olmuş. Bak şimdi gizli gizli yukarı çıkıp sihir yapacak. Ben bilmez miyim? Ay acaba yemek yaptı mı? Hih, yapmadıysa yandık. Yemek yok. Hadi bakalım Fani Betüş. Görelim seni.
Ah! Sabahtan akşama kadar küreden Tuğçe ile konuşuyor. Ondan sonra da burada unutup gidiyor. Bir gün Betüş Hanım görecek, al başına iş. Neyse ki ortada peri olduğumuzu ele verecek başka sihirli bir şey yok galiba. Gideyim bari.
Hı. Bakayım. Oldu herhalde.
Betüş Hanım, neredesiniz?
Mutfaktayım.
Aa, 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 yemek.